Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. İyi akşamlar, hoş geldiniz tekrar. Birlikteyiz. Haftanın ilk işlem günü olan yedi Ekim Pazartesi gününü kapattık. Saatler artık altıyı on geçiyor. Karanlık oda işlemleri de artık yapıldı. Şimdi yapmış olduğunuz yorum, soru ve özel istekler üzerine Matrix yazılımını kullanmayanlar, bu verilere ulaşamayanlar için günün sonunda senetlerinizi, istekte bulunduğunuz senetleri şöyle hızlı hızlı ilerleyerek birlikte aktaracağız. Neler yaşandı bugün? Artık günü kapattığımıza göre kim aldı, kim sattı? E, ne kadar şirketlerinize para girdi, para çıktı? E, A K D ekranları gün sonu kapanışında derinlik ekranları nasıldı? Teknik pivotlar ve teknik göstergeler nasıl kapattı şirketlerinizde? Her şey tek tek burada görmüş olduğunuz gibi yazılı. Zaten videonun başında da e, nasıl sayfaları okumanız gerektiğiyle alakalı bir örnek paylaştım. Şimdi birlikte hızlıca başlayalım. Gübre fabrikaları şirketinizin günün sonundaki A K D ekranları karşınızda. Senetleri burada değerlendirmeyeceğiz. Zaten bugün senetlerin teknik analizlerini bunların paylaştım. Ee, izleyebilirsiniz. Burada konumuz günün sonunda ne oldu? Şöyle aktarmak, herkes buradan incelesin diye. Kiler Gayrimenkul şirketimizin mevcut gün sonu A K D ve derinlik ekranları karşınızda. Forte Bilgi İletişim. Bugün onun da paylaşımında bulunduk. O hala negatif olmaya devam ediyor. Aztek, o da teknik bandı kritik bir bölgede bulunmaya devam ediyor. Asla şirketimiz buradaki kırk yedi rakamları, kırk yedi kırk sekiz gibi değerleri kırmamalı. Megmat, Megametal iki hafta önce bu şirketin temel analiz çalışmasını yapmıştık biliyorsunuz ki. E, Zedur yine karşınızda yüzde ikilik bir düşüş ile kapanış gerçekleştirdi. Lila Kağıt şirketinin gün sonu A K D ekranları karşınızda. Altınay Savunma şirketimizin gün sonu A K D ekranları Evet, karşınızda o da bugün yüzde iki buçukluk düşüş yaşadı. Bir türlü doksan yedi yüz altı bölgesinin üstünde istikrar sağlayamıyor Altınay. Sürekli yaklaşık üç aydan bu yana yükselip yükselip geri çekiliyor. Sasa Polyester ise hiç iyi kapatmıyor. dört otuz beş dört elli beş bölgesinin altında kaldıkça bu şirketin önü ve yönü hala aşağı yönlü olmaya devam ediyor. Kayseri Şeker şirketimizin mevcut A K D ekranları karşınızda. Petrokent Turizm şirketimizin gün sonu A K D ekranları karşınızda. Kervan Gıda şirketimizin gün sonu A K D ekranları karşınızda. Green Türk eski adıyla Green Türk Tarım diye geçerdi. Artık Green Türk Holding'e biliyorsunuz ki dönüştü. Yeni kod ile işlem görüyor. Karşınızda Ensari Deri şirketi yine karşınızda. Söktaş şirketimizin yine gün sonu A K D ekranları karşınızda ki yarın Söktaş'ın da teknik analizini paylaşacağız. Europower şirketimizin yine yarın A K D, bugün şimdi A K D ekranını aktarmış olalım. Yarın teknik analizini paylaşacağız. Karsan yine şirketimizin gün sonu A K D ekranları karşınızda. Tuğçelik ve son olarak Polisan Holding. Evet, günün sonunda baktığımızda yeni haftanın ilk işlem gününde yedi Ekim Pazartesi gününde işte bunlar yaşandı. Piyasalarda senetlerinizde bilginize. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Sizlerle birlikte Matriks kullanmayanlar için, Matriks ekranlarına ulaşamayanlar için temel Matriks ekranlarını ulaştırmaya çalışacağım güncel bir şekilde piyasa ekranları. Yani şu anda neler oluyor, neler bitiyor? Aracı kurum dağılımları, derinlik ekranları, şirketlerin teknik görüntüsü. Birlikte bunları inceleyeceğiz. Bir örnek vereyim, öyle yayına başlayacağım. Yani öncelikle bunun tabloları nasıl okuyacağız? Başlayalım öncelikle. Örneğin e, şirketimizi seçtiğimiz zaman derinlik ekranını buradan göreceksiniz. Seçtiğimiz şirketin en mevcut şu anda derinlik ekranlarını kaç kademede, hangi fiyatta, ne kadar lot bekleniyor, bunları buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda burada şirketimizde yaşanan para giriş çıkışı ne kadar? Burada bunu göreceksiniz. Şimdi birazdan şirketlere başlayacağız. Örnek vererek buradan ilerliyorum. Daha sonra aracı kurum dağılımı. Şu anda an itibariyle kim almış, kim satmış? Neler olmakta? Maliyeti ne kadar? İşte burada da bunu göreceksiniz. En çok alan ilk beş kurumun ve maliyetlerini ne kadar aldığını, aynı zamanda kimin sattığını, ne kadar sattığını ve maliyetini buradan takip ediyor olacaksınız. Aracı kurum dağılımı da buradan izlenecek. Derinlik ekranları ve para giriş çıkışı. Neler olup neler bitiyor. Burası genel itibariyle o günlük durumu aktaracak. Diğer taraftan tablolarımız ise şirketlerimizdeki mevcut yapıyı gösterecek. Yani trendleri, güç durumunu ve değişiklik olup olmadığını. Pivotlar. Alttaki devam edelim grafiklerden. Pivot nedir? Pivot referans fiyattır. Yani bir şirketin e, yukarıya yönlü dirençlere doğru mu yoksa pivotun altındaysa desteklere doğru mu inip inmeyeceğini gösterir. Yani pivotun üstündeysek yukarıya, altındaysak aşağı doğru bir eğilimin anlamına geleceğini gösterir. Pivot rakamını bu şekilde özetleyebiliriz. Pivot rakamlarımız burada yazılı. Ve pivot rakamımızın üstündeysek rest diye ifade ettiğimiz dirençlere, Altındaysak da desteklere haftalık bazı takip edeceğimiz direnç ve destekler. Ay boyunca izleyeceğimiz pivotun üstünde ise fiyat budur. Aylık pivot noktası. Yani demek ki dirençler ve destekler bunlardır diye ifade edebiliriz. Borsa eğitimlerimizde zaten bunların detaylarını, bunların nasıl okunması gerektiğini bir saat boyunca anlatmıştım. Ardından sol tarafa geçiyoruz. Kısa vadeli hareketli ortalamalar bu fiyatların üstünde kapatıp kalması lazım ki kısa vade pozitif olsun. elli ve yüz günlük ortalamaları orta vadeli, iki yüz günlüğü ise uzun vadeli nokta olarak kabul ediyoruz. R S I değerimiz güç her zaman elli değerin üstünde istikrar sağlamasını isteriz ki referans değerinin üstünde olsun ve güçlü bir şekilde şirketimiz eğilimini göstersin. Trend göstergemizde şirketin trendlerinin hangi fiyattan izlenmesi en önemli noktasının neresi olduğunu bizlere gösterir. Böylelikle bir şirkete geçiş yap-, yapıp başladığımızda, e, işte her şeyi buradan hem görmüş olacaksınız. Hem genel itibariyle şirketin yön tayinini yapacaksınız teknik manada matematiksel referans indikatör ve osilatör matrix ekranlarından, hem de bugün ne olup ne bittiğini görmüş olacaksınız. Önce bir bunun nasıl okunması gerektiğini anlatmam gerektiğini düşündüğüm için önce bunu aktardım. Şimdi gelin başlıyoruz. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi. Ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.